Koçum almak ya açma şu camı, hastayız ya.
Ya tamam.
Mustafa vallahi kaşıntım var senin bakıyorum ha.
Ya dayı. Baba bak var onu kapatalım. Baba boşuna olacak onu kapat.
Yok kardeş. Oğlum hastayım hasta.
Bana biraz havalandırın ya.
Ne araşıyor? Sus Mustafa sus.
Gitmiyor ki.
Şahin o önünde. Abi.
Git Enes'e bak. Ya. <laughs> Dürbün var mı fazla dürbün?
Arkadaşlar
Aa.
Yamaç Koçovalı geliyor, söyleyin.
İşaret bir şey attılar onun için.
Arkada bir kişi daha var şu an kardeş.
Watch out!
Senin karşında oyuncu var, oyuncu.
Nerede?
İki tane attılar lan.
Şu hangar, şu hangar.
Watch out!
Hani bir şey yok.
Ar arka taraf.
Gördüm.
Memo bana sıkıyor. Vur artık.
Bir dakika bir dakika.
Dürbün yok bende. Bayı yedi ha o Memo. Şahin.
Nerede nerede?
No problem.
Birinci hangarda.
Aa!
Oha Memo. Maraşlı ortadasın. Tamam. Ee, şeydeki mi?
Yok bu benim
Birinci hangar mı?
Hayır.
düşürdüğüm. Hayır.
Gel gel birinci hangara gidiyoruz gel. Maraşlı.
Gel abi gidelim. Gelsin bir.
Şahin M dört vardır onda.
Geldim.
<clears throat>
Birinci hangarda.
Abi bizi bekleseydiniz abi.
Tamam bir kişi de herhalde.
Yok bunlar bir takım abi.
İş.
Kaçmış ki.
Kaçmış bir ya.
Atma. Maraşlı. Niye drop'a gitmiyoruz o Şahin? Eşek şey var. Pardon.
Aha, aha üstüm, üstümüz dolu lo.
Aha.
Abi Ben gidiyorum, ben gidiyorum.
Hayır. Bırak onlar gelsin baba, gerek yok.
Vallahi git geldim.
Daha ne yapmış
üç on iki daha.
on yirmi beş.
beş daha.
Abi gel gel gel.
sekiz daha.
Hangarlar gel, buradaki var ya.
Yan yedi var.
Gel lo, adamlar apaçık lan, gel gel, dört kişi gel Şahin. Bak arabaya bir sip, arabaya bir sprey at.
Watch out!
Bak arabanın orada bak. Gördün mü bak?
Gel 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 gel. Gel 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 gel.
Efendim.
Bas bas bas. Bas bas lan Şahin.
Gel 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 Enes gel gel gel. Gel gel.
Niye basmıyorsun abi? Bas.
Evet.
Birader mazot mu var arabada? Mazot bitmiş bagide ya.
Lan fişeğe de bıraktık geldi.
Ha ha ben sen oynuyorsun.
El bombası attım, sakin abi.
Tamam.
Şahin o açık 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 açık.
Bitti şu an bitti.
Şu ağaç arkası, ağaç arkası.
Watch out!
Yani değil.
Oha ne oluyor lan?
Çek onu.
Şimdi nasıl şey yapmış?
Oraya on bir, on iki, on üç.
Ha.
Hadi sana inşallah.
Ne oluyor?
Olursa insan. Al küçük sayıları bu tarafa.
E ne olacak oğlum abi?
Dayı kafanı.
Onlar da yapıyor.
Hayır böyle bak. Abi
Ya fişek gitti ya.
Bunlar açamıyor.
Oraya bak kaç tane araba tutmuş.
Hayır Memo.
Abi
Kaçıyorlar lan.
Arabayı alıp geliyor.
Ulan kaçtılar.
Bak vermiyor.
Bu tepedeler.
Abi fişeğe gidelim.
Ulan kaçtılar.
Nereye kaçtılar? Gel amcaoğlu gel.
A arka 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 gelmiş abi.
Arkadalar gel gel.
Ana.
Sık Şahin'o sık.
Tepe de tepe de. Tepe tepe tepe.
Bekle abi geliyorum, bekle geliyorum.
Tamam gerek yok. Hadi gelin fişeğe gidiyoruz. Gel Şahin'o gel gel gel. Alıyorum geliyorum onları.
Tamam sen geç ben gelim.
Ana! Bizim fişek var değil mi Şahin?
<laughs>
Ha önümüzdeler. Tepedeler. Aşağıda da var. Ortada
Ba
Watch out!
kalma.
buggy gidiyor.
Buggy gidiyor.
Watch out! Watch out!
Şahin sen bak sen bak Murat abi kaldır.
Oo yeleğim yokmuş, o yüzden çabuk çabuk gidiyormuş lan.
Abi şu bagi, bagiler vardı ya bagi, bagiler.
Karşı.
Bagilere baksan bagi. Tamam aldınız mı?
Şurada.
Evdeler
A V M var bunda.
Watch out!
evdeler evde.
A V M var bunda.
Şahin'i alacağım mı? Ciğer sökücü de var burada.
Anladım.
Burada gel.
Ya bak ya bak ya. Ya bu iki bunların kanını önümüz bir şey yok.
İki baygın ev. Arabanın durumu ne?
Araba kötü abi.
Marked a location.
Lan şey alsanız abi, hemen alsanız da.
Aha adamlar gidiyor. Adamlar gidiyor kaldırmaya.
Abi.
Burada burada alttan girdi.
Watch out!
Bak girdi kaldırıyor adamını. Ya birader. Bir daha baygın. Şahin canım yok.
Şurada. Şahin şurada.
Watch out!
Şurada şurada Şahin. Şuraya bomba salla.
Watch out!
Şuraya şuraya.
Hadi Şahin tamam ka kaçtı oradan kaçtı kaçtı kaçtı. Odaya kaçtı.
Yandı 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 yandı. Şu an yandı. Canı sıfır.
Şahin bomba bomba. Lan ben yine düştüm ya.
otuz altı.
Geldin mi lan?
Ee, bitti mi lan?
Hadi. İyi.
He.